Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey örtüye bürünen! Birazı dışında geceleyin, gecenin yarısında ibadet için kalk veya yarıdan biraz eksilt yahut onu biraz arttır ve Kur'an'ı ağır ağır oku. Kuşkusuz biz senin üzerine ağır bir söz bırakacağız. Gerçekten gece ibadeti daha etkili ve okumaya daha elverişlidir. Çünkü senin gündüzün gün boyu süren uğraşıların vardır. Ancak bununla birlikte gece veya gündüz Rabbinin adını an ve bütün benliğinle O'na yönel. O doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse sen yalnız O'na güven. Sen onların söylediklerine sabret ve onlardan güzellikle ayrıl. Sen varlık sahibi olan o yalanlayanları bana bırak ve onlara biraz süre tanı. Çünkü onlar için yanımızda bukağılar, yakıcı bir ateş, boğazı tırmalayan bir yiyecek ve can yakıcı bir azap olacaktır. O gün yer ve dağlar şiddetle sarsılacak ve dağlar savrulup kum yığınlarına dönecektir. Doğrusu biz Firavun'a bir elçi gönderdiğimiz gibi size de hakkınızda tanıklık edecek bir elçi göndermiş bulunuyoruz. Ama Firavun o elçiye karşı gelmiş, bu yüzden biz de onu çok ağır bir biçimde yakalamıştık. Eğer inkar edecek olursanız, çocukları ihtiyarlatacak olan o günün azabından kendinizi nasıl koruyacaksınız? Çünkü o günün şiddetinden gök parçalanacak ve böylece Allah'ın vaadi yerine gelmiş olacaktır. İşte bu bir öğüttür. O halde kim dilerse Rabbine ulaştıran bir yol tutar. Hiç kuşkusuz Rabbin, senin ve seninle birlikte olan bir topluluğun, gecenin üçte ikisine yakın, yarısı ya da üçte biri kadar bir sürede kalkıp ibadet ettiğinizi bilmektedir. Gece ve gündüzü ölçüp düzenleyen Allah'tır. O sizin bu vakitleri izleyip sayamayacağınızı bildiği için sizi bağışlamıştır. O halde Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Allah içinizden hastaların bulunacağını, bir kısmınızın rızık aramak için yeryüzünde dolaşacağını ve diğer bir kısmınızınsa Allah yolunda savaşacağını bilmektedir. O halde Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a güzel bir ödünç verin. Kendiniz için yapacağınız her bir iyiliği Allah katında daha üstün bir iyilik ve daha büyük bir ödül olarak bulacaksınız. Allah'tan bağışlanma dileyin. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir.